Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Pixel Warfare oynuyoruz. Yanımda yine Betula var. Hoş geldin Betula.
Hoş bulduk. Pixel Warfare ama üçüncü bölümünü oynuyoruz.
Evet.
Bunu unutmayalım. Muhammed Kıntaş diye birisi varmış. Var hatta tanıyoruz.
Bir de evet.
Dedi abi video çek. Çekiyoruz. Muhammed Kıntaş. Senin sayende şu an çekiyoruz. Normalde üçüncü bölümü haftaya çekecektik. Senin sayende üçüncü bölümü şimdi çekiyoruz. Eğer bu videoyu izliyorsan beğenmeyi unutma.
İzliyorsan
Yorum atmayı da unutma.
abone olmayı da hiç unutma.
Sen de abone.
İnşallah abonedir.
Yani aboneden çıkma.
Evet arkadaşlar.
Ana.
Senin, zaten tek yorumcumuz sensin.
Ya.
Senin dedi, dediklerini uygulayacağız.
Arkadaşlar yine Betula var yanımda. Betula hala Good Guys'ta. Belli değil şu an nerede olduğunu. Betula neredesin? He?
Hı?
Neredesin?
Ne? Niye tüyo vereyim sana?
Ne tüyo? Tüyo ne lan? Muhammed bu
Bu arada Muhammed'in de yanımızda olmasını isteriz. Böyle multiplayer oynamasını.
güzeldir.
Değil mi?
Oyunu.
Multiplayer oynarız. Muhammed kabul edersen yorumlara yaz.
İsmini de bize söylersin.
Söylersin işte oynamak istiyorum abi sizde falan dersin.
Oy. Oy. Lan evet lan.
Öldüm.
Sağda, sağda gördüğünüz gibi multiplayer yazıyor.
Merhaba.
Oynanabilir yani, multiplayer oynanabilir. Bir de tek kişi de oynanabilir.
Evet.
Biz şu an Betula'la birlikte multiplayer oynuyoruz. Sağ köşe bakmaya çalışıyorum ama adını göremiyorum şu an. Sen mi öldüreceğim bilmiyorum. Neredesin lan? Oh. Eee oğlum. Ah değiştirme değiştirme değiştirme. Mermi mermi mermi. Hop. Dünya şaştı. <laughs> Beto neredesin?
Evdeyim.
Çok komik.
Ben komik demedim ki.
Gel lan. Ay.
Gel.
Oy. Oy.
Abi çok saldırıyorsunuz ya.
Ne yapayım?
Saldırmayın.
Öldürmek lazım. Sizi. Vay. Düştüm aşağıya.
Dur bir kahvemi içeyim.
Bir de ben şöyle bir kahve içelim. Oh.
Şöyle bir atlayalım.
Oh. Hop lan. Ama ben şimdi döverim ha. Seni döverim ama. Dövümden beraber hep bana sıkıyorsun ya. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun orada? Çıkın lan şuradan. Şey öğretiyorsun sen. Koşuyorum. Betullah seni öldüreceğim. Bu, bu sen misin lan bu? Gelen. Yok bu sen değilsin.
Ben kahve içiyorum şu an, dur atladım.
Oy. Ha.
Sesim buraya kadar geliyor böyle söyleyeyim. <laughs> Osurayım. Lan hop bir tane gitti.
Dur bak bakayım Muhammed.
Bir tane daha gidecek. Bir tane daha gitti. Koşuyorum şu an.
Bir, iki.
Evet, durakladığın yer seni öldüreceğim.
Başladı mı?
Kaçtın mı? Oh bu ne? <laughs>
Dur abi sen bu değilsin.
Evet doğru, evet doğru.
Sen bu değilsin.
<laughs> Abi bugün keyifli geçiyor.
Ama bugün pazar.
Oha.
Pazar olduğu için <laughs> yarın kurs var.
Oh Batko yendi. Biz yendik. Mete şimdi geliyorum lan. Füze aldım geliyorum Mete benim şeyim. Zaten biliyorsun. Otomobil mi geliyordu? Yok gelmiyormuş.
Bu arada bizim video, videolarımızı istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve Kıntaş'ı, Kın, Muhammed Kıntaş Kıntaş diye bir YouTuber'ımız var.
Beğenmeyi unutmayın.
Ama hiç abonesi yok. Onun da abone olmayı unutmayın. Onun da videosu gelebilir.
Ve arkadaşlar
Gelmeyebilir, bilmiyoruz. Onun şeyi, onun kanalı.
arkadaşlar araba sürme simülasyonumuz
Ama iyi, iyi, iyi birisidir yani Muhammed Kıntaş. Abone olmayı unutmayın.
araba sürme simülasyonumuz gelecek arkadaşlar.
Aynen. İkinci bölümü gelecek.
İkinci bölümüm Fiat Punto'yla
Eğer Muhammed Kıntaş e, kabul e, Muhammed Kıntaş bugün isterse sen söylersin Muhammed. Söyle işte bugün bugün çek dersen çekelim şimdi.
yorumunuza yazın. Abi
Bu videodan sonra, <laughs> bu videodan sonra çekelim. Sen bir dakika sonra değiştireceğiz yani bir, bir dakika sonra kapatacağız. Çünkü bu kamera çok şey almıyor. Çok dakika almıyor. Yakında onu da alacağız inşallah.
bütün beğeniyle birlikte bütün ser serimizde devam edecek.
Aynen. Deli bir like atmayı unutmayın.
Alay.
Abone olmayı unutmayın.
Kim var lan? Aa anladı kimse yok mu sen? Ben niye öyle yapacağım? Ha, Beter sen. Beter sen bizim takıma niye geçtin?
<laughs>
Ben seni bir saattir arıyorum ya. Sen şimdi neredesin? Hala bizim takımda mısın hala?
Hiç belli etmedim değil mi? Evet, Ayaz'ın takımdayım.
Hı, geç lan. Bu tarafa geç. Neredesin lan? Neredesin lan?
Mete abi. Mete abi.
Evet. Bir dakika daha dur duralım mı, ne yapalım?
Bilmiyorum ama.
Eğer Kıntaş'ın Kıntaş beğenme beşe geçerse sen eğer istersen de ona çıkaracağız dakikaları. on dakika oynayacağız.
Ya.
Evet. Sonuna gelelim videonun.
Evet.
Beğeninizle, beğenilerinizle, beğeninizle
Bütün videolar beğenince gelecek.
bütün videolar yani evet on dakikaya çıkabilir. Kırtaş eğer istersen unutmayalım.
Arkadaşlar bir de tank oyunu.
İstersen ee, bizim videomuza katılabilirsin. Multiplayer oynayabiliriz. Evet, bir saat belirleyip hafta sonları çekebiliriz. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Bay bay.